Doğduğunuz gün sizlerden milyonlarca kilometre uzaklıkta kendi hallerinde hareket eden gezegen ve yıldızların sahip olduğu pozisyonların gerçekten de kişiliğiniz üzerine bir etkisi olabilir mi? Koskoca Satürn'ün balık burcuna girmesi markette gördüğünüz kişiden daha çok hoşlanmanıza mı neden olur? Ya da Merkür retrosunun para harcama alışkanlıklarınız üzerine ne gibi bir etkisi olabilir ki? En baştan belirteyim, sinir bilim çalışan biri olarak ne konuyu bilimsel anlamda inceleyebilecek bir astronomi bilgim var ne de astrolojik içeriklere ayırmış olduğum bir vaktim. O yüzden bu videoda doğduğunuz zamandaki gök cisimlerinin pozisyonlarını değil fizyolojimizi konuşacağız. Birçok insan kısmen de olsa burcunun özelliklerini taşıdığına inanır. Peki burçların ya da baktırdığınız falların genellikle karakterinize uygun şeyler söylemesinin altında hangi neden yatmaktadır? Aslında bu soru yaklaşık 70 yıl önce ilginç bir şekilde ele alınmıştı. Psikolog Bertram Forer bir gün sınıfındaki öğrencilere sınav sonuçlarından kişilik analizlerini elde edebilecek yeni bir yöntem geliştirdiğini açıklar. Tüm öğrencilere üzerinde isimlerinin yazılı olduğu kapalı zarflar verir ve zarf içinde yazılı olan kişisel özelliklerin kendilerini ne kadar iyi tanımladığını 1 ila 5 arasında puanlamalarını ister. Öğrenciler büyük bir merakla kendileri için özel hazırlanmış bu analizleri okurlar ve bu analizlerin doğruluğuna yönelik verdikleri ortalama puan ise 4,26'dır. Yani görünen o ki Forer'ın geliştirdiği yeni analiz yöntemi oldukça başarılıdır. Peki Forer böyle bir şeyi nasıl başarmıştı? Gerçekte yapılan şey çok basitti. Forer'ın kapalı zarf içerisinde öğrencilere verdiği metin aslında tüm öğrenciler için tıpatıp aynıydı ve bir astroloji metninden rastgele alınmıştı. Peki birbirlerinden oldukça farklı olan bu öğrenciler nasıl oldu da bu metinleri kendileriyle özdeşleştirebildiler? Çünkü bu metinler herkesin kendisi için çok rahat kabullenebileceği tipik astroloji metinleriydi. Mesela kişiliğinizin bazı zayıf yönleri var ama genelde bunları telafi etmeyi başarıyorsunuz. Kendi yararınıza çevirebileceğiniz halde kullanmadığınız bir kapasiteye sahipsiniz. Her seferinde bir miktar değişim olsun istiyorsunuz. Kısıtlamaların ve sınırlandırmaların içinde kalmak sizi mutsuz ediyor. Bazen dışa dönük ve sosyalsiniz, bazense içe dönük kapalı bir kutu oluyorsunuz. İşte herkes için geçerli olabilecek kadar geniş ve belirsiz ifadeleri farkında olmadan kendiniz için özel görme yatkınlığına Forer etkisi denir. Bu etki yüzünden genelde burç yorumlarının bize uygun olduğunu düşünürüz. Küçük bir not olarak belirtelim, literatürde bu etkiye Barnum etkisi de denir. Zira ticari zekası oldukça yüksek olan Finans Barnum benzer mantıktan yola çıkarak hemen herkese her şeyin satılabileceğini öne sürmüştür. Bir diğer ilginç kavram da beklenti etkisi ya da kendini gerçekleştiren kehanet olarak tanımlayabileceğimiz durumdur. Yani bir şeye inandığınızda bu durum farkında olmasanız da davranışlarınıza yansır ve çevrenizi etkileyebilir. Örneğin falınızda sevdiğiniz kişiyle kavga edeceğiniz söylensin. Siz bu söyleme inandığınızda tüm davranışlarınız artık bu şekilde gelişir. Acaba size olan sevgisi mi bitti yoksa hayatında başka biri mi var derken her olaydan bir anlam çıkarma kaygısı Eninde sonunda bir kavgaya dönecektir zaten. Aslında bununla ilgili en iyi örnek Matrix filminde Neo'nun kahin ile tanıştığı ilk andır. Konuşmanın bir yerinde kahin Neo'ya vazo için endişelenme der. Kahramanımız ne vazosu şeklinde etrafına bakmak istediğinde yanlışlıkla vazoya çarpar ve onu yere düşürür. Büyük bir merakla kahine bunu nasıl bilebildiğini sorar. İşte orada kahinin verdiği cevap aslında tüm durumu özetlemektedir. Acaba ben sana vazo için endişelenme demeseydim yine de vazoyu kırar mıydın? Tüm bu bilgilerden sonra asıl sorumuza geri dönelim. Doğduğumuz zaman diliminin kişiliğimiz ya da gelecekteki yaşantımız üzerine bir etkisi olabilir mi? Fizyolojik açıdan bu sorunun cevabı evet, etkisi olabilir. Çünkü bebeğin gelişimi sırasında anne karnında gerçekleşen olaylar çok önemlidir. Mesela hormonların etkileri ve beyin gelişimi açısından 6. ve 8. aylar arası kritik bir dönemdir. Bildiğiniz üzere yediklerimizden tutun içinde bulunduğumuz mevsime, yaşadığımız yerin iklimine kadar birçok faktörün hormonlarımız üzerine etkisi bulunmaktadır. Hormonlar da gelişen fetüs üzerine etki gösterdiğinden bu dönemin hangi zaman aralığına denk geleceği gelecekteki fizyolojimiz açısından oldukça önemlidir. O nedenle olaya gelişimsel fizyoloji açısından bakarsak aynı dönemlerde doğan insanların benzer özellik göstermesi ya da farklı dönemde doğan kişilerin birbirlerinden farklı özelliklere sahip olması aslında oldukça beklenebilir bir durumdur. Tıpkı aynı coğrafyada doğan insanların benzer özellikler göstermesi gibi. Aslına bakarsanız benzer nedenlerden dolayı doğum zamanınız ve gelecekteki sağlık durumunuz arasında da bir ilişki bulunmaktadır. 2015 yılında Columbia Üniversitesi'nde gerçekleştirilen bir araştırmada 1.740.400 kişinin doğum günleri ve geçirdikleri hastalıklar arasındaki ilişkiler incelenmiştir. Baktığınız zaman bu sayı aslında muazzam yüksektir ve ortaya çıkan sonuçlar da oldukça ilginçtir. Tam 55 hastalığın doğduğumuz ay ile ilişkili olduğunu ortaya koymuşlardır ki bu hastalıklardan 19 tanesinin doğum zamanı ile olan ilişkisi zaten önceki yayınlarda gösterilmişti. Birkaç örnek vermek gerekirse Mart ve Nisan ayında doğanlarda kalp hastalığı, Eylül-Ekim gibi doğanlarda solunuma bağlı rahatsızlıklar, Ekim-Kasım gibi doğanlarda üremeye bağlı hastalıklar, Kasım'da doğanlarda ise nörolojik rahatsızlıkların yüksek oranda görüldüğü gözlenmiştir. Bu durumu oluşturan nedenler yine anne karnında yaşadığımız süreçlerle ilgilidir. Yani özetlersek doğduğunuz zaman dilimi gerek karakteriniz gerekse de geleceğiniz hakkında bize bir miktar fikir verebilir ve bu durum gökyüzündeki devasa cisimlerin hareketinden ziyade gelişim fizyolojisiyle ilgili bir meseledir.